Öncelikle bize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte bursluluk sınavı Ocak ayı aylık çalışma programında ikinci haftamızdayız. Bu hafta arkadaşlar günlerimizi yazdık. Geçen hafta bildiğiniz gibi bursluluk sınavında çıkacak dersleri tek yazmıştım. Bu hafta da sadece günleri yazdım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, Cuma, cumartesi ve pazar günlerimizi yazdık arkadaşlar. Ben günlerin yazıldığı ders programlarını daha çok seviyorum. Bunu da size söyleyeyim. Tabii o tamamen size kalmış. Hemen bu hafta kısmına şöyle geçelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar artık sınavımız yaklaşıyor. Bu yüzden tempomuzu arttırmamız lazım. Zaten ben yarın, e, hayır yarın diyorum. Bu hafta çarşamba günü bildiğiniz gibi zaten rehberlik videosu paylaşmıştım bursluluk sınavı ile ilgili. Haftaya da paylaşabilirim çünkü sınav gerçekten yaklaşıyor. Artık hani tempomuzu arttırmamız lazım. Siz de zaten bunun farkındasınızdır. İşte burada çalıştığım konular, çözdüğüm sorular: Türkçe, sosyal, din, İngilizce, matematik, fen. Yine Türkçe, sosyal, din, İngilizce, matematik, fen. Geçiyorum hemen. Bu hafta kaç soru çözdüm kısmımız var. Arkadaşlar bunu yapmamızın sebebi her hafta bir önceki haftadan daha mı fazla soru çözdük, daha mı az soru çözdük ona bakmak. Daha az soru çözmeyin ancak daha fazla soru çözün. Ben onu tavsiye ederim. Burada deneme analizi, artık haftada bir deneme çözmemiz lazım. Bu da ayda toplamda dört denemeye tekabül ediyor. Zaten her yerde mesela tüm sınıflar için denemeler artık satılıyor. O konuda bir sıkıntınız yok. Gidip kırtasiyeden alabilirsiniz. İnternet üzerinden sipariş edebilirsiniz. Bir şekilde deneme temin etmeniz gerekiyor. Çünkü ne kadar çok deneme çözerseniz o kadar farklı soru tarzları görürsünüz ve ne kadar farklı soru tarzları görürseniz puanınız o kadar iyi olur. Burada hedefim var. İşte kaç puan hedefliyorum onu yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben kazandığım yıl dört yüz altmış üç puan almıştım. Siz de dört yüz altmışın üzerinde alırsanız, yani hedefiniz dört yüz altmış değil de dört yüz altmış bir, dört yüz altmış iki, o şekilde dört yüz altmış puanın üzerindeki puanlar alırsanız sınavı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadardı. Video beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.